Hepinize merhaba. Bugün Rocket League'de 1v1 maç atacağım. Ve adamı yeneceğim. Anladınız? Anlamadınız. Bum. İzleyin şimdi. Bum. Lan bal. Bala bak ya. Bala bak ya. Hadi lan oradan. Şuradan şu boost alamadım ben, ne kadar salağım. Aa lan vuramadım. O top bana gelir. Ben dedim ama yanlış geldi. Hadi lan. Mala bak, mala mala. Oğlum ya üf, vuramıyorum topa, vuramıyorum. Ben boost'u da alamıyorum. Ben çok kötü oynuyorum bugün. Şak diye vurdum şöyle. O top seker. Böyle tutarım. Bir tık geride durayım. Ne yapıyorsun oğlum sen? Sen ne yapıyorsun oğlum? Böyle vuracaksın. Bum. Bum. Takla atma ihtiyacı bile hissetmedim. Direkt şunu alayım. Hem vur bakayım topa. Lan boost'u çaldı. İt ya. İt it. Sen o topu at. Ben sana 5 lira veriyorum. Bir dakika ya. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen? Böyle oynayacaksınız oğlum. Böyle oynayacaksınız bu oyunu. Hadi be, vur artık. Salak ya, salak ya. Alan takla atmadı lan bir. Klavye bozuk abi. Klavye bozuk lan. Heh. Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Ha. Hadi bakayım, böyle profesyonel bir şey olacaksınız yani. Şerefsiz olacaksınız. Şunu alayım. Ah, vuramadım ya. Kolsuz lan bu. Mala bak, mala mala. Şöyle vurayım. Şuradan boost'umu da alayım. Ah lan lan, kendi kaleme atıyorum. Tamam, atmıyorum, sıkıntı yok. Oğlum ya çok kötü oynadım, çok kötü oynadım ya. Ah be.
Şimdi zıplayacağım direkt. Çıkacağım. Bum! Böyle koyacaksınız topa. Top şu an ortada. Ben şu an boost'u alacağım. Aldım boost'u. O adam topa vuramaz oradan, gol atamaz. İmkansız. Aa lan ıskaladım. Iskaladım. Beleşe gol attı ya. Onu da atamadı ya. Şuradan boost'u alayım. Çok güzel. O top sıfırdan benimle buluşacak. İyi izleyin. Oğlum hesaplamalarım yanlış çıktı. İte bak ya. <laughs> Atamadı ki. Hadi hadi. Adamın boost'u var, benim yok şu anda. Ah be. Benim S tuşu tam çalışmıyor ya. Ne yapıyorsun? Lan. Çok toksit bu ya. Geri zekalının önde gideni ya. At lan hadi. Geri zekalı bu ya. Sadece araba patlatmakla uğraşıyor. Geri zekalı ya. Salak ya. Sadece araba patlatmayı biliyor. Ben seni patlatmak için oynarım ki o zaman. Salak ya. Bak böyle tekniksel bir vuruş yapacaksın. Anladın mı bu geri zekalı öyle? Toksit geri zekalı. Benim pinge baksana. 100 pingim var, onun 70 pingi var. Şu boost'u alayım. Bak easy. Salak ya. Ha, patlatamadın. Ne oldu? Ha, patlatamadın lan. Bir dakika kaldı. Bir dakikada bir gole ihtiyacım var. Oğlum ya nasıl vuramıyorum? Ya nasıl vuramıyorum? Nasıl vuramam? O gol olmaz. Geldim. Allah. Gene de olmaz. Sıkıntı yok. Tamam. Bak bunun gol olması lazım. Şuradan şu boost alayım. Hadi. Hadi lan. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Bum bum oğlum, ben profesyonelim lan. Ben senin gibi araba patlatmak için uğraşmıyorum lan. Bum. Bu kadar basit. Ha, kaleye geçeyim. Son bir dakika. Bunu yersem çok kötü olur. Tamam yemem ben. Ben kaleciyim oğlum. Ben Buffon'um lan ben. Hop. Tamam koydum şöyle. Hiç dokunmayayım bak gol olacak. Uf. Uf. Gol mü? Hayır. Hayır, az daha goldü be. GG.
Hadi bakayım. Maç bu kadardır bak. Maç dediğin böyle olmalıdır. 2-1'den geri comeback attım ile boom. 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 Hadi bakayım. Evet, bugünlük video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.